Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. TUPRS hissemizle beraberiz. yüz otuz beş nokta üçe kadar e, yükselmiş bulunmakta. yüzde dört nokta altmış dörtlük bir yükseliş kaydetmiş arkadaşlar pazartesi günü. Şimdi pazartesi günü Squeeze Momentum indikatöründen başlayarak e, yukarıda, yukarıda da grafiği inceleyeceğiz. Squeeze Momentum indikatörü arkadaşlar e, sabah saatlerinde e, turuncu ve sıfır civarlarında geziyormuş. E, buna dikkat etmekte fayda var. Şuradaki direnç seviyesini zorlamış arkadaşlar yüz otuz üç nokta iki. Öğlene doğru bu şekilde bir e, salış hareketi ve so-, seans sonuna doğru, yani öğleden sonra arkadaşlar e, bir toparlama hareketinde de bulunmuş. Şimdi Squeeze Momentum indikatöründe koyu yeşiller var fakat ilerleyen günleri takip etmekte fayda var. Çünkü koyu yeşillerin net bir tavrı yok. Açık yeşille aynı boyda diyebiliriz arkadaşlar. Ee, burada da destek olarak yüz otuz üç nokta biri, e, al, yani yüz otuz üç nokta biri takip etmekte fayda var. Direnç olarak arkadaşlar yukarılara baktığımızda yüz otuz sekiz ve, e, yüz otuz yedi nokta beş direnci karşımıza çıkmakta. İlerleyen günlerde belki, e, bu iki noktalara, e, bakacağız tekrardan. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.